Sen bir kere şey demiştin, ben yumurta kırmayı bilen adamım diye dalga geçerdin kendinle. Doğrudur değildir bilemiyorum ama hep böyle söylerdin.
Aynen doğru, aynen doğru.
Ve o zaman mutfak okulla ne alakam var?
Aslında hikaye mutfak okulu değil. Ben biliyorsun 2-3 tane restoran deneyimim oldu, restoran girişimim oldu. Ve orada bir sürü problem yaşadım. Orada yaşadığım problemlerin içinde gördüm ki aslında millet çok eğitimsiz. Fakat yani ben o abi millet eğitimsiz hadi yürü okul açalım falan gibi bir ukalalık da yapmadım. Sonra baktım bizim Tuğrul Şavkay vardı rahmetli. Tuğrul Şavkay'la Osman Serim beraber mutfak kursları düzenliyorlar. Bunu ben dedim daha aklı başında bir sisteme oturtabilirsem o zaman sadece Tuğrul Bey'e veya Osman Bey'e veya Ahmet'e Mehmet'e değil, sisteme bağlı bir eğitim olabilir. Ben sadece hayal edip o hayalimi doğru insanlarla doğru şekilde ayağa kaldırmaya gayret ediyorum.
Tökezledin mi çok?
Oh.
<laughs> Sen hakikaten yani ne?
Tökezlemez misin abi? Ama yani abi depresyona girdim mi?
No, peki.
Ya depresyona girecek vakit mi var abi? Sen araban benzinsiz kaldığında yolda bırakıp gidiyor musun? Arabanı sen nasıl orada bırakıp da gidip başka araba almıyorsan, başka araba için uğraşmıyorsan depresyonda böyle bir şey abi. Sen yolda kaldığın zaman devam edeceksin yola. Bir iki gün kafan bozulacak, bitti. Keseceksin kanserli kuyruğu, devam edeceksin hayatına. Nelerde tökezledim yani.
Mesela şimdi sen her işe dalıyorsun ve değişik bir şekilde dalıyorsun. İşte arabaya, en basit verdiğin örneklerde otomobilden olabiliyor, ata binmekten, eğitim kurumlarından şimdi bambaşka bir eğitim alanlarına, bambaşka bir mesleki alanlara da giriyorsun vesaire. Bu çocukluğunda da mı her noktaya girerdin, kafanı sokardın, girişimciydin? Yoksa anne baba şunu mu derdi sana? Aman evladım dokunma ya da yürü oğlum git, her şey yaparsın.
Doğduğum günden beri millet bana neyin olmayacağını anlatıyor. Yani devamlı işte duvara çıkarsın, abi düşeceksin. Bir kızı beğenirsin, abi sana o olmaz. Onu beğenirsin, olmaz. Bunu yaparsın, olmaz. Bunu yapacağım, olmaz. Hep atasözleri bile hep bize neyi yapamayacağımızı anlatıyor. Mesela, vay çok cesursun, otomobil yarışı yapıyorsun diyor herif, tamam mı? Şimdi ben cesaretimden otomobil yarışı yapmıyorum. Bu bir fizik kuralı. Otomobili öyle bir kullanıyorsun ki o kayıyor, ediyor, atlıyor, zıplıyor bilmem ne ve şeye geliyor. Şimdi bu bir cesaret değil. Ama mesela otomobil yarışını senin bu fizik kuralın da kazanmıyor. Servisin çok iyi olacak, lastiklerin çok iyi olacak, otomobilin çok iyi olacak. Ne bileyim servise geldiğin zaman seni yediren, içiren çok iyi olacak. İyilerin toplamı başarıyı getiriyor. Binicilikte de böyle, otomobil sporunda da böyle, restoranda da böyle, ondan sonra işte de böyle.
Ya işte de böyle, her şeyde böyle.
Cesaret aslında yaptığın işin doluluğuyla gelen bir şey. Ya ben abi tuvalet işletsem herkes gelir benim tuvaletime yapar, tamam mı? Çünkü benim tuvaletim en temiz olur. Benim tuvaletim en güzel tuvalet kağıtlarını, en temiz akan suyu. Ya ne gerek var kardeşim tuvalette elini yıkayacağın suyun filtrelen fark etmez. Ben öyle olduğum için öyle. Yani Anlatabiliyor muyum derdimi? Dolayısıyla biz aslında yaptığımız işin faktörlerini doğru şekilde doldurabiliyorsak cesaret sadece bir kıvılcım orada.